Orta Afrika Cumhuriyeti'nde isyancı Seleka Gerilla İttifakı'nın başkent Bangui'nin kontrolünü ele geçirmesi üzerine Cumhurbaşkanı François Bozize Demokratik Kongo Cumhuriyeti'ne sığındı. Darbeye sert tepki gösteren Fransa, Orta Afrika'ya asker sevkiyatına başladı. Bölgede üç yüz askeri bulunan Fransa'nın kendi vatandaşlarının güvenliği için asker sayısını artırma kararı aldığı belirtildi. Orta Afrika'daki darbe Fransa ve Afrika Birliği tarafından kınanırken Çin Dışişleri Bakanlığı bölgede istikrarın sağlanması için taraflara çağrıda bulundu.
我们希望中非有关 各方能够从国家和民族的根本利益出发，尽 快恢复国家的稳定，
Orta Afrika Cumhuriyeti'nde tarafların ülkelerinin ve uluslarının temel çıkarlarına uygun hareket etmelerini umuyoruz. Bölgede en kısa zamanda istikrarın ve ulusal birliğin temin edilmesini destekliyoruz.
早日 实现进一步 维护民 族的团结
Bu süreçte Çin uluslararası toplumla birlikte yapıcı bir rol üstlenecektir.
国家的发展。
Yönetimi ele geçiren isyancılar başbakanın ve hükümetin görevinin başında olduğunu belirterek Seleka lideri Michel Djotodia'yı yeni cumhurbaşkanı olarak ilan etti. Ancak yeni yönetim uluslararası toplum tarafından henüz tanınmadı. Öte yandan Bangui'nin düşmesi sırasında çıkan çatışmalarda bölgede görev yapan on üç Güney Afrika askeri hayatını kaybetti.